Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir hassasiyet videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar size dediğim gibi e, T D M videosunda e, yarın hassasiyet gelecek dedim. Alın size hassasiyet videosu. Hiçbir silahta sıfır sekme ve her türlü T D M, klasik, her türlü her yere atar atar gider gider bir hassasiyettir. Her cihaza uygun. Ben genelde M dört P doksan kullandığım için burada da spreyleri görüyorsunuz işte, yakın bakın. Size burada iyi seyirler dilerim.
D J Molly é o brabo da putaria.
Copiou?
Sequência do empurra e toma, sequência do empurra e toma, sequência do empurra e toma, tapa na bunda desse safadão. Mas, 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 sequência do empurra e toma, sequência do empurra e toma, sequência do empurra e toma, mas, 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 sequência do empurra e toma, sequência do empurra e toma, sequência do empurra e toma, mas, mas, mas.
Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Takip edip yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın.